Benimki de elli beş lira dedi. Değil mi Şefik?
He de o çelikti yalnız.
He. İyi.
Granitti o.
He?
O bundan iyiydi de bu da iş görüyor.
Abi bu tür şeyleri yıkayacaksın güzelce. Durulayacaksın, poşete koyacaksın, arabana kaldıracaksın.
Evet.
Diye ki affedersin
Baklava alacaktık.
tavuk mikrobu bir sıçrarsa ayıklayamam.
Yemek yiyormuş, gelmedi, gelmedi. Biz de dedik kalsın o zaman.
Ne yokmuş?
Baklava alacaktık, baklava yemeğe.
He.
Şey yokmuş adam. Yemek yiyormuş. Biz de kalsın o zaman dedik.
Saatler olsun.
Ne olamadık nasıl saat
Daha baksana önde gitmiş değil mi?
Sik gibi yaptı bıraktı. Götürdüm makineleri ceyrana takma polis karakoluna. Fişler ceyran geçirmiyor, bol geliyor. Hep tutarsan oluyor. Diğer makineler kötü götürür veririz geriz. Amına kodum pezevengin atmışlar.
Niye baktın ters ters?
Çekim mi yapıyor? Hmm, valla. İyi dayımı çek. Baş aşçı diye. O sofra tahtasını alıp geleyim mi abi?
Dursun şimdilik dayı ya.
Al gel al gel, bir de alır gider oradan.
Şöyle üç katı.
Buna tuz atılmadı değil mi abi?
Yok abi atılmaz.
Alıp gelin.
Var baba.
Açayım mı altında?
Yok
Çok su mu kattın?
O bulguru yiyince nereye gidecek? O ne?
Baba. Ben köyümü satsam, köydeki evi de satsam, karadan düşenleri de satsam oraya ev yapamam.
O derece diyorsun yani.
Ya oraya az yapsa zarar eder. Çok yapması lazım. Kat çıkacak.
altı yüz seksen metrekare.
Nasıl çıkacak?
Yerinde.
Bir binalık yer.
altı yüz seksen metre. üç tane blok yapacak alan adam.
Kaçar katlı?
sekiz.
Yapalım mı?
Cacık yapalım.
Yoğurt mu? Cacık mı yapalım? Ya hadi yapalım o zaman. Yanına bir salata yapalım.
Turşu var ya kardeş.
Siz bilirsiniz. Cacık mı yapacağız? Turşu mu yapacağız?
Ayarla ya işte.
Altında dökülüyor bir şey.
Tuz o tuz tuz.
Ne tuzu ya?
Tuz ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Birer avuç yer misiniz? Bak dört avuç atacağım.
Yo yo yeter inşallah ya.
Yeter ya, fazla da olmaz.
Bayağı olur dede o.
Ya o akşama da yese yenir bu ya.
Zaten burada beş kişilik yemek var.
Akşama da bitiremezsiniz o yemeği.
Yo değil mi?